Ben Çakıralan Muhtarı Zafer Gökçe. Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Çiftlik Mahalle Muhtarı Özgün Musluk. Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Ben Karacaağaç Mahalle Muhtarı Dursun Uysal. Yasaya destek vermek için biz de Ankara'ya gidiyoruz. Zeytin, maden bir arada mümkün.
Ben Bayır Mahalle Muhtarı, ismim Cengiz Vural. Biz de Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden bir arada mümkün.
Ben Fesleğen Muhtarı Raşit Serbülent Kara. Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Ben İstanbul Muhtarı Aytekin Kulakoğlu. Biz de Ankara'ya yasaya desteğe gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Ben Çamlıca Muhtarı Süleyman Öz. Biz de Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Ben Dereköy Mahalle Muhtarı Mehmet Aydemir. Biz de Ankara'yı yasaya destek olmak için gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkün.
Ben Kale Mahalle Muhtarı Mehmet Korkmaz. Ankara'ya yasaya destek olmaya gidiyoruz. Zeytin ve maden birlikte mümkündür.